Sen hangi ülkesin bakalım? Son dakika dev transfer resmen açıklandı. Arjen Robben Serbest fena değil ve Arjen Robben Fenerbahçe'ye gelebilir. İnşallah gelir. Şimdi abi bak. Sen böyle yapıyorsun ya. Alacağım seni şöyle. Şimdi şuradan şut çekeceğim. Buradan böyle geçireceğim. Gol işte. Bak kaşınma. Gol. Süper bir gol. Hayt. Bana bulaşmayın. Benimle uğraşmayın.
Ana.
Tablet.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Adam. Bugün arkadaşlar görünme çalışacağım arkadaşlar.
Tablet. Oy.
Şu facecam'ini açayım hemen arkadaşlar.
Tablet atmayacağım.
Şöyle bir. Akşam beni göstermeyecek ama ben yine de facecam istiyorum.
Gol.
Yani facecam oldu gülmediğimi falan görmüyorsunuz. Onun için dur, facecam'e getirdim mi?
Gol. Oh my god.
Getirmedim hala.
İyi oynadın diyelim. Tamam abi.
Şuradan facecam nerede abi?
Lütfen sonra puanlarım.
Girelim. Şöyle bir açık.
Şu anda bir
Açık. Ve facecam'imiz geldi.
Şimdi Alexander'ı görebilirsin.
Evet arkadaşlar, hemen salata manlı yapacak arkadaşlar. Çok komik. Hemen şöyle bir benim de abone olduğum bir kanal, yani çok seviyorum o kanalı.
Şimdi abi bak.
Şöyle bir salata man yapalım.
Kesin böyle olacak.
Salata man.
Böyle yapmak hep daha iyidir.
Mükemmel bir gülmemeye çalışacağım seninle birlikte.
Şimdi abi ben seni duvardan çarpıyorum.
Hemen arkadaşlar şöyle bir
Alacağım seni şöyle.
hangisini açalım hiç fikrim yok.
Böyle yaparsın zaten.
Dünya tersine dönünce arkadaşlar yaşayacağımız ortada açıyorum.
Hala bana bakıyor. Girdi bu arada. Neyse ki hala seks popüler böyle oynuyor.
Evet.
Bilmem ki baba. Bilmem ki baba.
Başladık arkadaşlar.
Sabahtan beri manyak manyak ışın.
Şimdi telefon göstermiştim.
Geç odana ya. Size de oğlumu ver. Yürü git. Allah Allah ya.
Evet, başladık arkadaşlar.
Ben bahanelebilirim. Uçuyorum. Severim.
Hititlerin Sümerlileri ele geçirmesiyle gazap ateşi oluşturulmuştu.
Evet, ya benim ben
Ardından bütün Hititliler oraya atıldı.
gol ölürse saymam.
Ve sonuçta büyük gazap oldu.
Ya bu arada bayağı bir şey koyacağım.
Kadir, hala kitap okuyorsun değil mi? Bak yavrum, seninle konuşmam lazım.
Bilgisayarcı anne. <coughs>
Kitap okumak beyne ve göze çok zararlıdır. O yüzden bol bol bilgisayar oyunu oynamalısın. Hem bilgisayar oyunu senin zekanı geliştirdiği için ileriki hayatında sana destek olur. Anne bak beni anlamıyorsun. Ben ödevimi yapmalıyım. Ayrıca bu bitince matematik hocasının bir sene sonra vereceği integral sorularını çözeceğim. Bir sene sonraki ödevi şimdi mi yapacaksın? Sen nesin la? Çünkü ben yılın ineğiyim anne, anla artık bunu.
Aleykümselam, buyurun oturun.
<coughs> Bir gördük arkadaşlar.
Nasılsınız Ahmet Bey?
Tamam.
Hayat nasıl gidiyor?
Biraz benim oyuncu
İnşallah iyidir ya.
Ceza değil arkadaşlar.
İyiyiz Allah'a şükür, yuvarlanıp gidiyor.
Hangi marka tekerleksiniz?
Seni iyi tanıdım.
Oğlum şunlara bir iki kahve yap da zengin olduğumuz belli olsun.
Ben de 31
Peki baba.
Oğlu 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 kahve.
Evet, kahveler geldi. Buyurun. Teşekkür ederim oğlum. Şöyle.
Ya arkadaşlar yine güldüm ya.
Kaçıncı seviye hayranı?
Oğlum ne koydun lan bunun içine? Babacım videonun başlığı gereği ya. Bir sussan da kızını istesin. Bak dünür Allah söyletti.
Ne?
Oğlum bana baba dedi. Demek ki bu işte bir hayır var. Zaten bizim kız da dünyalar güzeldir. Boyu posludur. Biz de sizin oğlanı kızımıza isteyiveriyoruz.
Oğlum ne dersin?
Bilmem ki baba.
Bilmem ki bebe. Sabahtan beri manyak manyak yaşayın. Geç odana ya. Size de oğlumu vermiyorum.
<laughs>
Yürü gidin Allah Allah ya. Ay
Çok komikti bu.
Harika şut.
Anneciğim bak yemeğini hazırladım ye.
Çocuğum ne yaptın? Patates kızartması mı yoksa?
Hadi be.
Ben bunu yemem ki.
<laughs> Ne yapmış abi ya?
Bunu götür, ben yemek istemiyorum ya.
<coughs>
Yiyeceksin bunu bitireceksin.
Aga ben arkadaşlık edeyim.
Uçak geliyor, uçak geliyor, uçak geliyor.
Adam nasıl?
İstemiyorum oğlum, yapma lütfen.
Anne bak uçak geliyor, uçak geliyor.
Hayır istemiyorum.
Uçak geliyor, uçak
Anne uçak geliyor dedin mi ya?
Bu ne ya? İstemiyorum ben bunu ya. Gidiyorum ben. Buraya gel, yemeğini yiyeceksin.
Biz bir bağ kurduk ha.
Oo abi.
Selam moruk, ne haber? Dede iyi misin? Diyorum ki bugün bayram, neşeli olmalısın. Dede ne diyorsun ya?
Bir
Ver elini öpeyim. İyi madem öp. Çocuk olsun dede.
Tüh.
Sağ ol.
Harçlık istiyor.
Bayram harçlığı.
Harçlık.
He, şu harçlık meselesi.
<coughs>
İyi oynadık.
Dedeciğim seni sevindirmek en büyük sevaptır. Teşekkür ederim. Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Şimdi arkadaşlar şu anda toplam
Bu ne? Ah ya.
Allah.
Bana para lazım.
100 lira kazandık. 25 lira.
Dişlerim yok.
<coughs> Çok komik ya.
Tamam dede ama önce al şu hıyarı ısır da bayramın hayırlı geçsin.
Yine tekrardan gelin.
Abi gülmek imkansız.
Sağ ol evlat ama para yutmadım ha.
Şimdi bir Jacob adlı bir
Dişlerimi yaptıracağım.
<laughs>
rakibimiz var. Maç yapacağım.
Olmayan dişlerini yiyorsun değil mi dede? Süpürge çalıyor, video çekemiyorum.
Çekiyor. Çekiyorum. Süpürge çalıyor.
Süpürge çalışıyor, video çekemiyorum. Güzel şarkı oldu lan.
Şu an kamera arkasındayız ha.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ay buyurun.
Başlat.
Çektim.
Buyurun oturun de. Buyurun oturun.
Ha.
Ay buyurun ne ya?
Anladım lan seni.
<laughs> Ekrem çok tatlı bir şey oldu lan. Bu nasıl bir şey? Benim kıyafetimi giydin.
Şimdi sen beni kullanıyorsun.
Kocaman. Hadi otur otur.
Bunu var ya tüfekçi takmam da yaparım.
Tekvando hareketleri.
Takmam da.
Ya ne tekvandosu?
Evet arkadaşlar.
Kayıt kayıt kayıt. <laughs> Arkadaşlar Ekrem şu anda
Hala.
Mal ya.
çok tatlı bir kız kardeş oldu.
Arkadaşlar bu süresi öldüreceğim.
Lan sen kız olsan hakikaten tatlı olur.
İkinciye geçelim.
Öldüreceğim lan seni.
İkincisi de
Maşallah. Mor.
bankada yaşadığımız dört olay.
Sol sıraya geçebilirsin diyen adamın torunu. Yavrum yardım et de şu para. Sol sıraya geçebilirsin diyen adamın torunuyum.
Evet.
Sen hala burada bekle. <laughs>
<coughs> İlk başta
Ben bunu alırım, bunu almayacağım.
<coughs>
Bunu alacağım ben.
Yavrum yardım et de şu parayı torunuma gönderiverem.
Şuradaki düğmeye bas nine.
Bilmem.
Şu düğmeye basacağız yavrum.
Evet.
Tamam. E yavrum buradan bir şey geldi baksana.
Fiş yazıyor.
Fiş yazıyor. Kesin önemli bir şeydir. Ben bunu çantama koyayım.
Teyze o fiş işine yaramayacak, atabilirsin.
Yavrum lazım olur. Ben bunu atmayayım, saklarım.
Teyze onunla hiçbir şey yapamazsın. Çöpe at onu.
Sen benim fişime mi göz diktin? Seni polise şikayet edeceğim. 155 arayın. O fiş hiçbir işine
Oo, abi bu sesin hepsi montaj ha.
Onunla hiçbir şey alamayacaksın. Bari yarısını alayım da şey israf olmasın.
<laughs> Çok komik abi. Gülmemek imkansız.
Aleykümselam. Sıra var galiba, onu bekliyorum. Evet biraz sıra var. İyi o zaman bekleyelim.
30 dakika sonra.
Sıradaki.
Buyurun beyefendi.
Sıradaki. Buyurun beyefendi. Efendi ben Konya'daki arkadaşıma para yollayacaktım, mümkün mü? Yalnız sistem şu anda kapalı. Nasıl ya? Sabahtan beri burada bekliyoruz. Bak kadın aç şu sistemi. Siz beni tehdit mi ediyorsunuz? Sizi polise şikayet edeceğim.
<laughs> Ya abi arka sokaklar şarkısını da açmışlar.
Geç kaldım, geç kaldım. Sıra verir misiniz beyefendi? Hayır hanımefendi, sıranıza geçin. Şu banka sıralarından da bıktım ya.
Nineye bak.
Bu nine kesin bana sıra verir. Nineciğim bir bakar mısın?
Yavrum ne oldu?
Teyze ben sıranı alsam.
Kızım kaç yaşında?
Şey ben 17 yaşındayım, ne oldu ki?
Nerede oturuyorsun?
Üsküdar'da oturuyorum.
Mantı yapmayı biliyor musun? Nenem bir mantı yapardı. Üf! Yeme de yanında.
Teyze ne mantısı? Okula geç kalacağım.
Kızım sana çok önemli ve son bir soru soracağım. Senin kaç dilin var?
Yeter artık be. Sen Bakırköy'den mi kaçtı? İnsanların bir dili olur.
Bak bende iki tane var.
Sağdaki sıra daha kısa. Soldaki ise uzun. En iyisi ben sağa geçeyim.
Kardeş istersen buraya gel. Orası orada kargocular var. Orası uzun sürer.
Yok abi ben sağa geçeceğim, sağ ol.
İyi ne halin varsa gör.
Burası kısa sıra da ona geçtik herhalde. Zekiyiz biz de. Allah Allah.
Çok kapıcı yaşayacak herhalde.
Neden ilerlemiyor bu ya? Saat kaç oldu?
Teşekkürler teşekkürler. Bak ben işimi hallettim. Sen hala orada bekle.
Aman vallahi gitti.
<laughs> Gitti lan.
O değil miydi lan? Ya hadi kardeş ya ne oluyor? Ya bir dur daha var. Dur geçmeseydin bu sıraya. Allah'ım yarabbim.
Oo 2017 oha geçiyor abi yıllar o. Yıllar bitti. Yıllar bitti. <coughs> Yıllar geçti.
Teşekkür ederim evlat. Sıra bitmedi mi hala? Hayır daha yüklüyoruz.
Daha yüklüyor ya. Kaç yıl oldu?
Teşekkür ederim. Lan dur babam. Sen kimsin? Ben seni bir yerden Dede ben de seni bir yerden çıkarıyorum ama. Bir dakika. Beni hatırladın değil mi? Ben o yıllar önce sol sıraya geçebilirsin diyen adamın torunuyum.
Evet.
Sen hala burada bekliyorsun.
Sırayla burada oturuyorsun.
<laughs>
Çok komikmiş ya. <laughs> Abi aşırı komik ya, kendimi tutamıyorum.
Ekran ağzındaki şeyi çıkarttı ya. Ne yiyor? Havuç mu yiyor?
Şimdi ben burada öyle bir konumda olmalıyım ki böyle yine aynı zamanda yüzüm gözüküyor, aynı zamanda düğmeye basıyormuş gibi yapsın.
Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyoruz. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı ve like olmayı arkadaşlar.
Öyle göster.
Daha böyle çok videolar gelmesini istiyorsanız bunu sadece like atarak sağlayabilirsiniz. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Nerede oturuyor?